Bu adam hapishaneye girerken tüm gardiyanlar silahlarını bırakarak onu selamlar. Kendisi üç yıldızlı bir general. Bu hapishane sadece hata yapmış askeri personeli barındırır. Müdür, otoritesini göstermek adına ona bilerek zorluk çıkarır. Yüzlerce taşı avlunun diğer tarafına taşımasını emreder. Her taş onlarca kilo ağırlığındadır ve sıcaklık kırk dereceyi aşmıştır. Müdür, onun toplum içinde küçük düşeceğini düşünüyordur. Ancak bu yaşlı general güçlü bir iradeye sahiptir. Ceketini çıkarıp durmadan çalışır. Sırtındaki izler onun askeri kariyerinin madalyalarıdır. Mahkumlar ona tezahürat yaparlarken son taşı da yerleştirir. Mahkumlar savaş kazanmış gibi coşkuyla dolar. Ancak bu durum müdürü daha da öfkelendirir. Cezayı değiştirir ve taşları tekrar eski yerlerine taşımalarını ister. Bu durum karşısında derin bir sessizlik oluşur. Ancak adam tek kelime etmez. Müdürün bilerek onu hedef aldığını bilmektedir. Ter içinde kalmasına ve gardiyanlar tarafından bilerek tökezletilmesine rağmen taşları tek tek akşama kadar taşır. Müdüre gücüyle cevap vermektedir. Hücresine geri götürülürken tüm mahkumlar hücre demirlerine vurur. Böylece adama duydukları saygıyı ifade ederler.